Akif Beki, saray mı zengin kilise mi? Zenginlik yarışında hangisi daha önde, derseniz. Kesinlikle kilise, derim. Sadakası, zekatı bile abat eder sarayı. Daha iki saat önce Sevilla'daki tarihi kraliyet sarayı Alcazar'ı tekrar gezdim. Yanı başındaki Sevilla Katedrali'nin tefrişatını gördükten sonra bir kez daha içim acıdı. Katedralde koca bir servet yatıyor, içinde hazine dairesi var. Endülüs'ün ihtişamlı mazisinden ne miras bırakıldıysa hemen hepsi katedralde toplanmış. Som altından taçlarla kardinal külahları ve gümüşten devasa haçlar, İncil kapakları, hatta Azize Meryem ikonalarına kadar. Hepsi değerli taşlarla bezeli. Paha biçilmez mücevherler, parayla alınamayacak tablolar ve eşsiz çini mozaikler, varaklı vaaz kürsüleriyle ahşap oymacılığın en nadide eserleri eşliğinde sergileniyor. Ayin kürsülerinden başpiskopos tahtına, bütün bölmeleri tavandan duvara süslenmiş, cübbeler sırma işlemeli. Tek çıplak şapeli yok, her bir köşesi göz kamaştıran dünyalıklarla giydirilmiş. Şanlı emirler, kudretli krallar görmüş Alcazar Sarayı'na geliyorsunuz, milletin evi şu bizim fakirhaneden hallice. Sanki hazine odasına kadar soyulup soğana çevrilmiş, nesi var nesi yoksa katedrale taşımışlar. Sarayın gezilen bölümleri, dayalı döşeli değil. Geçmişin şatafatından, şaşasından geriye bir tek gösterişli mimarisi kalmış. Ve kapılarına işlenmiş şaheser hatlarla resimli duvar halıları, çini süslemeler. Bir de cennetten bir bahçeye benzetilen havuzlu avlusu. Cami yıkıntılarının üzerine kurulan çift kimlikli katedral, saraydan daha dünyevi göründü gözüme. Sarayın havası onun yanında sönük, demeyelim de sanki daha uhreviydi. Endülüs Emevilerinin Kurtuba Camii de çifte kimlikli bir mabet. Sevilla'dan geçer geçmez ona uğradık. Önceki ziyaretlerimden hatırladığım gibiymiş, o da haza bir define yatağı. Şimdi bir katedral ama cami özelliklerini de koruyor. Onun için Mezquita Katedral yani Mescit Katedral deniyor adına. Baktım, o mabette de az bir servet yatmıyor. Ta mescit zamanından kalma hazine odasına yeni hazine odası eklenmiş. Kurtuba'dakinin altın, gümüş takımları Sevilla Katedrali'ndekinden geri değil. Hele şu altına banılmış dökme gümüşten o komünyon ekmeği mahfazası yok mu? Sözde kutsal ayin ekmeğinin kabı, kutusu ama altın ve gümüşten bir anıt dikilse yanında mütevazı durur. Dünyada bir misli, yalnız Toledo Katedrali'nde bulunurmuş. Sayamayacak kadar çok zenginlik eskiden, Karun kadar zengin, deyimiyle anlatılırdı. Meğer daha zengini de kilise kadar zenginmiş. Malum, Türkiye yüzyılındayız. Ben de dünyanın bizim tarafımızdan kurtarılmayı bekleyen bölgelerinden birinde, Don Kişot'un izinde dolaşmaya devam ediyorum. Savuracak kadar çok parası olanlar, bin liralara lahmacun yemeye Bodrum'a gide dursun.
Kilise kadar zengin olmayanlara, Endülüs'ü hararetle öneririm. Kulağımda Feyruz'dan bir şarkı, Badem Gözlü Sevilla Kızı, Bint El Şelebiye. Hani Türkçe versiyonunu bilirsiniz. Böyle gelmiş böyle geçer dünya, günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Granada'ya doğru yola revan olma vakti. Bugünlük de bu kadar. Kurtuba Mezquita Katedral'den nokta J P G. Kurtuba Mezquita Katedral'den.